Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager iki bin yirmide Soccer Manager iki bin yirmide İstanbulspor kariyerine hoş geldiniz. Bu arada iki bin yirmi bir Aralık ayında çıkıyormuş. Mobil oyunlarda Play Store'da indirebilirsiniz. iki bin yirmi birde de arkadaşlar devam etmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yeni serimiz bu arkadaşlar. Soccer Manager'da İstanbulspor P T T birinci Lig'den Süper Lig'e çıkarıp ve Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Zor ama başarabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İstanbulspor kadromuz böyle arkadaşlar. P T T'de böyle Power of var. Şöyle arkadaşlar, ben bir gereken ayarlamayı yapıp transfer falan göstereceğim size arkadaşlar. Siz beklemedik zaten. İstanbulspor'umuzu güzel bir kariyeri koyacağım arkadaşlar. Siz de kanalımıza beğenme, beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Devam ediyorum bir dakika. Bu arada arkadaşlar Süper Lig'e çıkıyoruz. P T T'de konuşma yok. Şunu kabul edelim. Harcaması reddetmiş teklifimizi kiralık olarak. Ee, bu bugün arkadaşlar toplam e, üç hazırlık maçımızı yapacağız. O Ümraniyespor, Osmanlı, Keçiörengücü hazırlık maçlarımızı yapacağız. Şöyle ilk maçımıza geçelim o zaman arkadaşlar. Geçmeden önce şu basın sorumuzu yapıyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar çok paramız olmadığı için İstanbulspor'da biraz maçlar yapmamız lazım. O zaman ilk maçımıza geçiyoruz. Ben bir okey, kadromuzu ayırıp geliyorum. Arkadaşlar şurada gördüğünüz turuncu şey e, mevkisi yanlış yer arkadaşlar. Bize de stoper çok olmadığı için e, böyle çıkacağız. Ama stoper transferimizi yapacağız arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk. Ümraniye'de böyle. Dediğim gibi stoper transferi yapmamız lazımmış. Bunu, bunu da böyle güzel görmüş olduk. O zaman maça geçtik. Geçelim. Bunu da bir kariyer olarak yapmak istiyorum. İnşallah Süper Lig'e çıkarız İstanbulspor olarak. Hadi İstanbul'umuz. Ben arkadaşlar şimdi maçı normal oynatsam göstersem size bayağı sürecek. Yani öyle yirmi otuz dakika sürer. Rahat sürecek bu üç maç. Yani çok uzun sürüyor. Böyle gol attı. Oo, çok güzel goller geliyor. Yani yirmi otuz dakika tabi sürmüyor da bir beş dakika sürüyordur arkadaşlar. Bir beş dakika diyelim, üçünden de on beş, yani çok uzatmaya gerek yok. Böyle daha iyi oluyor ve iki çok güzel gollerimizi attık. Allah yarı da oynatacağız. Yani şey arkadaşlar, oyuncunun adı Allah Yar. Hatta bakabilirsiniz Fenerbahçe'de kiralık Fenerbahçe'de Fenerbahçe'nin oyuncusu. Şurada Zayic'i de oynatalım. Bak mesela şöyle bir dakika, Zayic'in mevkisi. Böyle mevkisi olmayanlara da transfere koymak lazım. Bak bu adamın da mevkisi yok. Ee, Herkesin mevkisi yokmuş lan. Ya da ben bu ben bir dakika arkadaşlar. Yeni şeyimiz dört üç üç. Böyle de herkes girebilir, girebilir arkadaşlar. Şöyle iki beşlik yaptım. Güzel iki sıfır yeniyoruz. İnşallah serüvenimiz böyle devam eder. Şöyle gol. Siz de aa gol yedik lan. Hadi be, şey diyecektim inşallah. Siz de eğer düşünceniz bu oyuncuya varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Çok fiyat olmasın. Ucuz olsun. İlk maçımız iki bir kazanmış bulunmaktayız. Tebrik ederiz İstanbulspor'umuzu. İnşallah hep böyle devam eder. Oba, şöyle girmiş. Stoper transferi acil şart. Şöyle diğer maçlara bakabilirsiniz. Ben bir stoper transferine bakıyorum. Şuraya arkadaşlar adam burada İngiltere'den dördüncü ligden. Şöyle otuz dokuz yapalım. Arkadaşlar İngiltere'de kaç tane lig yapıyorlar? dört beş tane lig yapıyorlar. Bizim ülkemize gelince arkadaşlar sadece P T T Türkiye, P T T Süper Lig. Ama bunu sadece Soccer Manager yapıyor. P T T aslında e, FIFA yapmıyor. P E S de yapmıyor. Bir tek bunlar yapıyor. Bakın ben onu nasıl getireceğim, izleyin ve görün. Şimdi nasıl buraya yapacak? Bakın. Bak bu adam gitti gitti bakın. Werner'den bize neden parayı harcıyor sanki. Genel meclisin Lamenka etti. Ort cover etti ve Ot'la anlaşıyoruz. Şöyle şuraya da şunu koyalım. Hmm, ne demiş? iki yıllık sekiz yüz altmış. Oo, iyi. Stoperimiz olan yanlış parayı verdik aslında. İnşallah doğru yere adamı yordur. Stoper yok değil mi? Hop şöyle. Onayla diyorum. Ve gitti. Ve arkadaşlar Steven Ott'la anlaştık. Güzel bir anlaşma oldu. Güzel oldu. Devam ediyoruz. Şuraya bakar mısın, İngiltere'den İstanbulspor. Burada da Survivor'daki Sercan Yıldırım'ı görebilirsiniz. Eski Karagümrük'teki takımı. Bu arada arkadaşlar videoyu durdururken Fatih Karagümrük'ten yedek kaleci olarak arkadaşlar ee, Aykut Özer'i kiraladık arkadaşlar. Bir sezon boyunca bizimle devam, bizimle anlaştık arkadaşlar. Bir sezon boyunca bizimle şunu da yedek takım alıyoruz. Kiralık diyoruz. Arkadaşlar şu oyuncumuz yirmi üç yaşında, maliyeti çok ucuz. Çok ucuz ya. beş ne ya? beş T L gibi düşünün. Oyuncularımız da böyle. Yani Arif Ekin herhalde Alman asıllı Türk. Şöyle biz buna on diyelim. Vallahi arkadaşlar çok ucuz bulduk. Almanya üçüncü ligden yapalım. Ve şimdi geliyor bir dakika, böyle yapıyoruz. Ve arkadaşlar Alper Ekin kabul etti. yüz doksan beş anlaştık bu arada arkadaşlar.
Osmanlıspor'daki hazırlık maçımızı geçelim. İkinci hazırlık maçını arkadaşlar. Üçüncü hazırlık maçımızı yapacağız. Bu arada bir dakika arkadaşlar, yeni transferimiz hazırlık maçında oynuyor. Şöyle yapalım. Aa, Allah bilir, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar maça geçiyoruz. Arkadaşlar iki gol attık. Güzel. Yani Süper, Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Tüm umutlarımızla. Ve iki ilk hazırlık maçımızı yendik. İkinci hazırlık maçımızı yeniyoruz. Efsane görüşürüz. Bu arada arkadaşlar Almanya'daki üçüncü ligde adamımız Arif Ekin de geliyor. Bu arada arkadaşlar iki tane oyuncu aradık. Kiraladık. Ee, kameramı birazdan açacağım arkadaşlar. Şimdilik kapattım, açacağım birazdan. Arkadaşlar şöyle kendimi göstereyim. Ee, Altay'la Eylül'ün maçımız var. Son hazırlık maçımız Keçiören Gücü'yle oynuyoruz arkadaşlar. Son hazırlık maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar. Üçüncü ve son maçımız sıfır sıfır kaldı arkadaşlar. Olsun. İki maçımızı yendik. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Evet arkadaşlar. Ee, hmm, bir bölümün sonuna geldik. Lig maçımıza Altay'da başlayacağız arkadaşlar. Onu diğerki bölümlerde göstereceğim. Diğer bölümkü Altay maçı olacak. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenme tuşuna basmayı da unutmayınız. Böyle İstanbulspor kariyerim gelecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Abone olun. Like atın. yirmi Denizli.